Bir hak mezhebe uymak ehli sünnetten herkes için zorunludur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve sahabeler devrinden sonra İslam dünyasında bir takım mutlak müçtehitler yetişmiş, bu büyük zatlar Kur'an ayetlerini ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini mükemmel bir şekilde inceleyerek dinimizin bütün amel meselelerini büyük bir vukufla açıklamışlar, hükümleştirmişlerdir. Bu mutlak müçtehitlerden dört kişinin mezhebi, İslam dünyasında kabul edilmiş ve yayılmıştır. Teferruatta bazı ufak meselelerde bir takım fikir ve anlayış ayrılıkları olmuştur ki ehemmiyeti yoktur. Bu mezhepler şunlardır. bir. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyhin kurduğu Hanefi mezhebi. iki. İmam-ı Malik rahmetullahi aleyhin kurduğu Maliki mezhebi. üç. İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyhin kurduğu Şafii mezhebi. dört. İmam Ahmed bin Hanbel'in rahmetullahi aleyh kurduğu Hanbeli mezhebi. Diğer mutlak müçtehitlerin mezhepleri devam etmemiş, ehl-i sünnet Müslümanları yukarıda saydığımız dört mezhepte birleşmişlerdir. Bir Müslüman hangi mezheptense sadece ona bağlanır, ona uyar. Mezheplerin hükümlerini karışık şekilde tatbik etmek, dini hükümleri oyuncak etmek demektir. Cahiller ve ilmi az olanların içtihat yapmaya kalkışması, mezheplerin aleyhinde bulunmaları, ehli sünnet Müslümanlığına ve zaten içten ve dıştan birçok saldırılara uğrayan şu ümmete büyük kötülüktür. Mezhep fikrini yıkmak, ehli sünneti yıkmak demektir. İçinde bulunduğumuz şu felaketi, buhranlı, karanlık devirde dinimizin safiyetini ve varlığını koruyabilmek için ehli sünnet kalesine sığınmalıyız. Bu kalenin dört sağlam burcu dört mezheptir. Ey temiz Müslüman! Mezhebine sarıl, onu tam tatbik et. Mezhep düşmanlarının yaldızlı laflarına kanma. Onlara bakarsan, seni asr-ı saadetin, selef-i salihinin saf Müslümanlığına götüreceklerdir. Halbuki mezhebinden olmakla şeref duyduğumuz ehl-i sünnetin reisi, Büyük İmam ünvanını kendisine bu ümmetin kendiliğinden verdiği İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh, ashab-ı kiramın bir kısmına yetişmiş ve selef-i salihinin ilmini en güzel şekilde anlayarak dünyaya yaymıştır. Dolayısıyla İmam-ı Azam rahmetullahi aleyhe uymak demek, selef-i salihine uymak demektir. Merhum Ahmet Davudoğlu, Din Tahripçileri, sayfa üç yüz altmış dokuz üç yüz yetmiş, yirmi sekiz Ağustos Mevlana Takvimi.